Evet Elif, diğer sorumuz nedir?
Atık kutusunun temizliğini nasıl yapabilirim?
Güzel soru. Diğer önemli temizlik unsuru ise atık bölümünün temizliğidir. Buradaki klipsi açmamız gerekiyor biliyorsunuz burayı açmak için. Buradaki klipsi bastırdıktan sonra kapağın tuşunu bu bölümü açıyoruz. Burada bakın gelin beraber bakalım. Bu şekilde kumlar birikecektir. Bu kumlar gerek içeriden buraya taşınmada gerek topaklaşan kumlar her temizlikte duvara, bunun duvarlarına böyle vurdukça üzerinden böyle minik minik kumlar atacaktır. Bu kumlar da bu kapağın kapandığı bölüme, buradaki deliklere girebilir. Bu sorunla karşılaşmamak için sizlere bizim önerimiz bu bölümü şunu yere koyuyorum. Cihazımızı da şu şekilde çeviriyorum. Daha iyi görebilmeniz için. Buradaki bölüme, şu deliklerin olduğu yere, şuraya kapanan bölüme burayı bir süpürgeyle çekmenizi öneriyoruz. En az 2 günde bir, 3 günde bir bunu yapabilirsiniz. Eğer çok iyi topaklaşan bir kumunuz varsa bu sorunu çok az yaşayacağınızdan emin olabilirsiniz. Ama ona rağmen bu içeride biriken kumları kesinlikle çekiyoruz ve temizliğe burada önem veriyoruz. Burayı böyle kapattık. İçerideki bazı kedilerimiz bu iç duvara pisletebiliyor. Buraları ıslak nemli bir bezle veya ıslak bir bezle silebilirsiniz. Arkadaki kameranın olduğu bölüme, şuradaki şu şekilde görebilirsiniz. Arkadaki kameranın olduğu bölüme daha sağlıklı bir görüntü alabilmek için o bölümü de ıslak bir bezle veya bir kolonyalı mendille silip kullanıma hazır hale getirebilirsiniz diyoruz.